Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Happy Wheels'in ikinci bölümündeyiz. Yanımızda yine Firdevs var.
Evet arkadaşlar, yine ben buradayım.
Evet. Devam ediyoruz. Biz bu ikinci bölümde bu ka- takılı kalmıştık diyorum da. Öldüm lan ben. Oyunun başlamaz başlamasına takılı kaldım. Arkadaşlar bu sayılmaz. Ee, videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, kanalı bildirimleri açmayı unutmayın. Kanala abone olun. Biz bunu oynamıyoruz.
Evet arkadaşlar, lütfen kanala abone olun.
Biz bunu...
Kanala abone olmayanlara sinir oluyorum.
Evet. Evet arkadaşlar, biz bu bölümü hayatta geçememiştik Mahmut amcayla.
Evet arkadaşlar, Mahmut amcayla gitmedik.
Mahmut amcanın kızı öldü.
Evet arkadaşlar.
Kız istemeye gitmişti, kızı öldürdü. Mahmut amcanın kafası koptu.
Sıra bende.
İlerlesin. Mahmut amcanın kafası ilerliyor. Şu anda Firdevs oynuyor. Verdim.
Evet arkadaşlar, sıra bende. Ladies sir, ladies sir, bıdı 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 bıdı.
Kız gidiyor. Tekrar. Ben de.
Onda.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bize sıkıntı oldu. Geri başka odaya geçtik.
Evet arkadaşlar.
Şimdi ben bu şapşal bizim Muhammed oynuyoruz.
Arkadaşlar bugün de bir video çekeceğiz. Ondan sonra videomuzu sona ereceğiz. Neden? Çünkü yarın Efegil arkadaşlar kuzenim eve gidiyorlar.
Hı hı.
Niye gelsin gelsin, bir şey olmaz.
Bela gelmesin diyorsun. Mahmut, am Mahmut amcaya yine güveniyorum.
Sıra bende, hayır sen. Bu sayılmaz.
Ben Mahmut Mahmut amca ya sen oynayamaz.
Bendeydi. Ben de. Ben de. Yavuz Selim arkadaşlar, Efe'nin kardeşi.
Şimdi sen hangi karakterden oynuyorsun?
Herhalde biliyorsunuzdur Yavuz Selim'i.
Al değiştir.
Ee, arkadaşlar bu mu yapsam ya? Hayır ya, bu çok kötü.
Dur videodayım. Evet arkadaşlar.
Şimdi bunun bu olmaz. Bu olmaz.
Arkadaşlar Firdevs iki saatten önce çekiyor.
Bir dakika, bu ne?
Hadi lan şunu ne?
Ya, ya bir dur ya, bunu seçmek istemiyorum. Heh, bu iyi.
Tom Tombul amcayı seçme.
Hatta, hatta bu değil.
Diğer video diğer videomuzda hatırlıyorsam ben hiç geçememiştim Tombul amcayla.
Ben bunu seçeceğim.
Tombul amca, Tombul amca.
Götümü vurdum arkadaşlar.
Götünü vurdu ve hala ve hala oynamayı bilmiyor, bilmiyor, bilemiyor, bilmiyor, bilmiyor.
Yes! Ama oradan geçmek istemiyorum.
Bunlarla oynuyorsun. Bak.
T-Rex savaşı.
Çabuk. Yanlış. Ben ikinci bölüme geçtim. Ne?
T-Rex savaşı.
Çabuk çabuk çabuk. Yapabilirsin. Biz geçemedik.
T-Rex, T-Rex, T-Rex ve T-Rex savaşı.
Şimdi ben de arkadaşlar.
Evet.
Çabuk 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 çabuk. Videodayız. Lütfen gelmeyin. Video
Arkadaşlar bu videoya like atmayı unutmayın. Like atmayanlar lütfen aboneden çıksın.
çıkmasın.
Ama like atmıyorlar. Adamı ne hale getirdin oğlum?
Atmasın.
Götünü de vurdum.
Ben oturuyorum.
Arkadaşlar şu anda burada bir sürü çocuk var.
Evet. İki çocuk.
İki tane çocuk. Ama di- diğer çocuklar gelemez. Onlar benim arkadaşım olmaz. Değiller. Hem onlar benim arkadaşım değiller arkadaşlar. Onlardan nef onlardan nefret ediyorum.
Oo. Evet arkadaşlar, son denemem. Üçüncü deneme.
Bu son de deneme.
Okey. Dur lan. Son denemeye iyi yapmam gerekmiyor.
Zıplaş. Şapkanı çıkardım.
Bir şey olmaz. İnanmak başarmanın tek yarısıdır. Uç.
Adamın kafasını koymuşlar da.
Başarabilirsin. Hadi.
Evet.
Viteste.
Bu bölümü geç, başka bir yap, bölüm yapsak.
Kopuşu kaldın.
Papışım kaldı arkadaşlar.
Elini kopardın.
Zıppala. Zıppara zıttara jıttara.
Niye çıktın? Lan şeyden çıktın. Şeyden çıktın, artık gerek yok. Şimdi ben tombul kadınla son bir tane oynuyorum.
Ama artık bu oyunun başka oyun oynarım diğer videoda.
Tamam. Tombul kadını son bir kez oynuyorum.
Yiyeceklerini çıkardım tombul kadını.
Tombul kadın, tombul kadın.
Arkadaşlar takılı kaldı.
Tombul kadın çıkar. En baş tombul kadın, son sana güvenim. Aa, kafası değildi tombul kadını. Neyse ben tombul kadıyla bir daha oynamam. Ben seninle oynayacağım Mahmut. Mahmut, Mahmut, Mahmut. Mahmut uçuyordu. Mahmut sevinmişti. Mahmut gerizekalıydı. Mahmut çıkmıştı. Atlamıştı ve paramparça olmuştu.
Akıllı durmadım buraya gel. Ya sen akıllı durmadın buraya gel.
Of arkadaşlar, biz bunu oynamayacağız. Ben bunun bölümünü geçmek istiyorum.
Yavuz. Ha hadi başka oyun oyna.
Ben bunun bölümünü geçeceğim. Oo, bir yerdeyiz.
Ben de oynayacağım ya bu bölümü.
Tamam. Be. Hı, hı. Asansör. Bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas.
Başka başka başka.
Gerizekalı adamı ne yaptı? Ben yaptım. Yavuz çekil. Yavuz Selim şu anda üstümde.
Evet arkadaşlar Efe'nin Efe'nin kardeşini biliyorsunuzdur.
Brrr. İlk videodan, videodan göstermiştim. Bir daha da gelmedi.
Evet.
Eğer onunla da gelmenizi istiyorsan.
Evet, no no no.
Şimdi Firdevs'te.
Bu gelmiyor gerçek. Bak gelmiyor flüt.
Öldü.
Ya nasıl ya?
Biz bu Mahmut amcanın şeyini oynamayalım. Seninkini oynayacağız. on beş. Sonuncu level. Oni, oni, öl. Oh, oni. Çocuğu bıraktım. Çocuğum üzgünüm. Bir, bir kan fışladı lan.
Başka e, videomuzu ne zaman kapatırız?
Birazdan kapatırız arkadaşlar.
Ondan sonra başka bir video. Arkadaşlar o videomuzun... Yavuz ne yapıyorsun?
Gerçi arkadaşlar bu imkansız. Ben birinci bölümü oynayacağım. Arkadaşlar birinci bölümü geçeceğim.
Birinci bölümü geçemiyorum bana. Fürdes'e vereceğim. Burada.
Ben birinci bölümü geçmek istemiyorum.
Birinci bölüm de zor. Lan öyle yapmıyorsun. Bunlara basıyorsun.
Bir dakika. Şu kolu çekebilir miyim ki?
Lan öldürdün adamı. Firdevs bana sağ olsun öğretti.
Ya.
Çocuk dokun. Dere dere in. Yukarı çıktık. Aşağı inelim. La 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 la. Oh. Kaskı çıkardın Mahmut. Geri giy. Mahmut amca çok yaşa. Mahmut amca çok yaşa. Mahmut amca çok yaşa. Koş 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 koş. Oo. Mahmut amca terlikçi. Mahmut amca terlikçi oldu. Tel tel.
Terlikçi Mahmut.
<laughs> Terlik satan Mahmut. Ölüyor. Ölmedi. Mahmut o kadar gelmiştin.
Ben bu ben de.
Ben bu sıra.
Mahmut o kadar gelmişti. Nurdan da.
Mı?
Diğer videomuzda Yavuz Selim de olacak.
Bir.
Evet. Ama bu sefer görüntün açık olsun.
Hayır.
Ama neden görüntü açık olmuyor? He? Ama görüntünü neden açmıyorsun onu söyle.
Sus sus on beş abone geleceğiz değil mi arkadaşlar?
Bir.
Arkadaşlar belki görüntünü sen merak ediyordur.
Sonra değil mi arkadaşlar?
Hayır arkadaşlar, lütfen yorumlara öyle yazmayın.
Abone, abone olsanız on beş abone gelince yapacağız abi.
Ama on beş aboneye gelince olmasın.
Tamam ben oynuyorum. Bu kadar getirdi.
Şey
Teşekkür ederiz Nurdan'a. Ben geçemediğim için Nurdan'a teşekkür ederiz diyorum da Nurdan şuraya da gelecek.
Tamam ver.
Ama sen diğer videoda olacaksın.
Geçtim.
Çocuğu ezdin. Teşekkürler ama. Çocuğu ezdi. Çocuğu ezdi.
Diğer videomuza Yavuz Selim'i de alacağız.
Ona.
Arkadaşlar Yavuz Selim bu arada biliyor musunuz?
Arkadaşlar benden bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Arkadaşlar beni de unutmayın.
Görüşürüz. Bu neden? Dün arkadaşlar sizle beraber bir şeylere bakalım da yani. Ben her şeyle oynayayım, tamam mı?
Ya hadi kapat videoyu.
Görüşürüz.